Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir sorudur. Dairesel hareketle devam ediyor arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Bu soruyu bilmeden geçmeyin. Hocam ben dairesel hareket yapamıyorum. Arkadaşlar bu sorular çok kolay sorular. Rahatlıkla yaparsanız çok küçük de bir felsefesi var. Bakın M bir cisim arkadaşlar tablayla beraber dönüyormuş. Dönen cisimlerde merkezden dışarı doğru hemen o eylemsizlik kuvveti dediğimiz merkez kaç kuvveti var değil mi? Gerçekte gösterilmiyor. Biz soruları çözerken arkadaşlar gösterebiliyoruz. M bir hani dengeyi sağlayalım diye. Merkez kaç kuvvetimizin formülü neydi? M omega kare çarpı R'ydi. İstersen merkez kaç kuvvet yerine M V kare bölü R'yi de yazabilirim. Ben niye omegalı formülü tercih ettim? Çünkü soruda omega'yı vermiş bize. Bu dışarı doğru olan kuvvet içeri doğru olan ip gerilmesine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dengeyi biliyoruz zaten. Bu ip arkadaşlar masayı delmiş aşağıya sarkıyor. Vay. Bakın aşağıda bir ip daha var. Değil mi? Bu ip kime eşit? Bunun ağırlığına eşit. M iki G'ye eşit. Çok havalı. O zaman arkadaşlar ağırlık M iki G ip gerilmesine eşit demiştik. Aynı ip de merkez kaça eşit? O zaman ben merkez kaç kuvvetiyle bu ağırlığı eşitleyebilirim. Böylece herkes fizik yapabilir. Değil mi arkadaşlar? Gayet kolay. Lütfen yapamıyorum diye düşünmeyin. Omega yazıyorum on altı. Gerisi artık hikaye. M iki çarpı on. Buradan M bir bölü M iki sadeleştirmeyi yaparsanız arkadaşlar beş bölü sekiz çıkar. Unutmayın dışarı doğru merkez kaçı bulup içeri doğru ip gerilmesine eşitliyorsunuz. İp de bunun ağırlığına eşit zaten. Devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar izleyin. Fizikle kalın. Hoşça kalın.